Fatma Şahin'e gönderdiğimiz dilekçe, şahsen bizzat kendimiz gitmiştik. Dilekçe.
Hakan Özer çocuk yaşta beline aldığı darbe sonrası yürüyüp konuşamadığı gibi cinsel hayatı da bitti.
Yürüyememe, ondan sonra dengem bozulması, konuşmada bozulma, konuşmamda bozulma. Onları yapamıyordum. Daha sonra işte evlilik olayı yapamadım. Doktora gittim. Düzelir gibi oldum demiştim. Düzelir gibi oldum. Düzeldikten sonra tekrar nüksetti. Bu sefer tekrar gidiyorum. Bana protez takılması gerektiğini söylüyorlar. Protezi takıyorlar, sonuç alamadım. O hastanelerde takılanlardan.
Derdine derman arayan Özer, protez için kendisinden yüksek ücretler istendiği gibi iddiasına göre bazı hekimlerin de hakaretine uğradı.
Sen ölmüşsün. Bir daha olmaz. Yani bu gibi şeyler. Babana da yapalım mı? O gibi şeyler.
Kredi çekerek binbir zorlukla ameliyat parası bulan Özer, hastaneden apar topar taburcu edilmesine bir türlü anlam veremiyor.
Ben uyurken annemi aşağıya çağırmışlar. Annem aşağıda ağlıyor. Sebebini sordum. Ameliyatı yapmıyorlar dedi. Bu arada protezci geldi. Protezci odadan sanki benim bildiğim bu işler muhasebede veya girdi çıktı, malzeme geldi, gitti konularında şey olur yani. Daha sonra protezciye bir iki laf söyledik. Hani protezciye bir iki soru sorduk. Neden burada veriyorsun diye. O da dedi, burada almak zorundayım dedi. Biz
Talihsiz adamın tek isteği bir an önce sağlığına kavuşmak.
sayın yetkililerden yardım istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Başbakanımızdan, Sağlık Bakanımızdan, değerli milletvekillerinden bu konuda yardımlarını bekliyorum. Çünkü harcayacağım para da içerimden de çok yıprandım. Harcayacağım hiçbir maddiyatım da kalmadı.